Günlük hayatımızda kullandığımız sıradan eşyaların aslında birer süper kahraman olduğunu hiç düşündünüz mü? Mesela mutfaktaki en basit çömlek, binlerce yıl önce bu basit icat sayesinde insanlar yiyeceklerini saklayabildi, pişirebildi ve taşıyabildi. Bu, yerleşik hayata geçişin ve ilk şehirlerin kurulmasının kapısını araladı. Kil bir anda insanlığın en değerli ürünlerinden biri haline geldi. Ya tekerlek, sadece bir yerden bir yere gitmek için değil, aynı zamanda devasa yapıların inşası, ticaretin canlanması ve medeniyetlerin birbirine bağlanması için de kilit rol oynadı. Ve tabii ki kağıt, bilginin papirüsten parşömene, oradan da kağıda aktarılmasıyla fikirler ve hikayeler nesiller boyu aktarıldı, bilgi de tıpkı bir mal gibi alınıp satılan değerli bir ürüne dönüştü. Bu basit icatlar, bugünkü dünyamızın temelini atan ilk teknolojik devrimlerdi. Daha fazlasını keşfetmek için takipte kalın.